Çeşitli başlıklar altında ele almıştık. Tanzimat döneminde şiir, Servet-i Fünun döneminde şiir, Fecr-i Ati'de şiir, Milli Edebiyat'ta şiir ve Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda şiir. Bir tablomuz vardı, hatırlayalım. Tablonun ilk iki kısmı 9 ve 10. sınıfa aitken son kısmı 11 ve 12. sınıf paylaşıp özellikle seneye eğer ki bu seneden 9, 10 ve 11'i bu sene işleyeceğimiz konuları sağlam tutarsanız gençler, seneye ders işlediğimizde işinizin ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Sizden ricam, lütfen bir edebiyat defteri oluşturun, bir yazar eser defteri mutlaka oluşturun kendinize. Çünkü seneye bu defterler çokça işinize yarayacak. Bu dönemki sanatçıları, yazar eserleri sağlam tutarsanız seneye sizin için çok iyi olur. Şimdi föy açma şansı olan arkadaşlarım 11. föyü açabilir. Servet-i Fünun dönemi şiirinden bahsedeceğim bugün. Bugün dersi çok uzatmayacağım. Malum toplantımız da var, onun hazırlıkları da var. O yüzden Servet-i Fünun dönemi şiiri işleyelim. Şöyle ekranımı yansıtacağım gençler size. 1-2 saniye gelecektir ekranım size. Bir saniye. Şöyle bekleteceğim hanımlar biraz size. Evet. Hanımlar ekranım gelecektir size 1-2 saniyeye. Ekranım gelene kadar kısa bahsedeyim ben. Dün Tanzimat dönemi dedik. Tanzimat neydi? Nizam sözcüğünden türüyordu. Nizam neydi? Düzen demekti. Peki Tanzimat dönemi edebiyatı ne oluyor? Gençler Tanzimat nizam sözcüğünden gerekiyordu. 19. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin durumu malum da dağılıyordu. Ve bu dağılma dönemi içerisinde sosyal, ekonomik anlamda bazı batıyı örnek alarak bazı değişimlere gidildi. Bu batı örnek alma olayı sadece sosyal hayatta, ekonomik hayatta değil, bize edebiyatta da yansıyacaktı. Edebi dönemde de tamamen batıyı örnek alıyorduk. Tanzimat dönemi edebiyatımızın batıya açıldığı dönemde ve şunu unutmayın gençler, edebiyatımızda ilklerin yaşandığı dönem Tanzimat dönemiydi. Bakın, batıdan alınan yeni türlerle ilgili ilk örneklerin verildiği dönem bize Tanzimat dönemiydi. Biz Tanzimat dönemi nasıl başlıyordu? Gazeteler bizim için önemliydi. İlk özel gazete olan Tercüman-ı Ahval, Şinasi ve Agah Efendi çıkarıyordu. Yayımlanmasıyla birlikte Tanzimat Edebiyatı başlıyordu. Tanzimat Edebiyatı'nı sanat anlayışları açısından biz ikiye ayırmıştık. Birinci dönem Tanzimat, ikinci dönem Tanzimat. Tanzimat birinci dönem sanatçıları kimlerdi, ikinci dönem sanatçılarımız kimlerdi bilmemiz gerekiyordu. Geldik Servet-i Fünun'a gençler. Servet-i Fünun Edebiyatı Tanzimat Edebiyatı'nın daha çok ikinci dönemine benzeyecek. Nasıl benzeyecek? Sanat anlayışları açısından. Şimdi Tanzimat birinci dönemde sanat toplum içindir anlayışını benimsiyorduk. Yani biz sanatımızı toplum için kullanıyorduk. Ancak Tanzimat'ın ikinci dönemi ve Servet-i Fünun döneminde burada bir parantez açmak istiyorum. Özellikle 2. Abdülhamid'in istibdat dönemine de denk geldiği için baskı uygulanan bir dönem olduğu için de Böyle toplum için değil de sanatçılar daha çok bireysel sanatı sanat için kullanmaya başladılar. Şimdi gençler, Servet-i Fünun ne demekti? Servet ne demektir? Zenginlik. Fünun ne demektir? Fen. Fenlerin zenginliği anlamına geliyor. Zaten Servet-i Fünun dergisi de ilk başta bir fen dergisiyken sonrasında Tevfik Fikret derginin başına geçince edebiyat dergisi oluyordu. Peki Servet-i Fünun dönemi şiirinin genel özellikleri nelerdi? Gençler, şu şekilde sorular karşımıza çıkabiliyor. Tanzimat şiiriyle Servet-i Fünun'u karşılaştırır ya da Servet-i Fünun şiiriyle Milli Edebiyat dönemi şiiri karşılaştırır. O yüzden dönemlerde yer alan özellikleri, genel özellikleri bilmek sizin için iyidir. Mutlaka bir kavram haritası oluşturun kafanızda. Mutlaka ya da bir defterinize yazın. Servet-i Fünun'un genel özellikleri nelerdi? Servet-i Fünun dönemi sanatçıları kimlerdi? Bunlar önemlidir gençler. Ben bu roman konusunu işlerken Direniş dünyasını esas alan toplumcu gerçekçi. Orada demiştim ki işte şu tarz sorular karşınıza çıkabilir. Sanatçıları verir. Aşağıdaki sanatçılardan hangisi diğerlerinden farklı bir anlayışta eser kaleme almıştır? AYT'de bu tarz sorular çıkıyor ve öğrencilerin de çok da tökezlediği sorular oluyor. Dikkat edelim gençler. Peki Servet-i Fünun dönemi şiirin genel özellikleri nelerdi gençler? Böyle genel bir tekrar olsun bizim için. Divan şiiri nazım biçimleri kullanılıyor. Niçin? Çünkü batıdan alınan yeni nazım biçimleri kullanılıyor. Batıdan alınan yeni nazım biçimlerimizin sonra terzi rime triyole olduğunu bilelim gençler. Not kısmında eminim hocanız size ayrıntılı bir şekilde işlemiştir. Sonra terzi rime triyole, mutlaka bunlara da bakının. Bunlarla ilgili de yanlış hatırlamıyorsam 2 sene önce AYT'de bir soru çıkmıştı. Dönem özelliklerine mutlaka bakının gençler. Müstezat neydi? Mutlaka bilelim. Divan edebiyatında müstezat biçiminin serbest olarak işte müstezattan etkilenerek serbest müstezatın geliştirildiğini bilelim gençler. Bu not kısımları bizim için önemli. Bu dönemde anjambantın ne olduğunu bilelim gençler. Bu önemlidir. Anjambant neydi? Anlamın bir dizede tamamlanması anlayışını kırmışlar. Dizeler arası anlam geçişini sağlamışlardır. Anjambantın ne olduğunu bilelim gençler. Önemlidir. Nazım nesre yaklaştırılıyor bu dönemde. Bu dönemde aruz Türkçe'ye başarıyla uygulanıyor. Bir parantez açmak istiyorum burada. Türkçe aruzu başarıyla uygulayan 3 önemli ismimiz vardı bizim. Ben derse her girdiğimde sürekli sürekli tekrar etmiştim. Birini söylüyorum, Yahya Kemal Beyatlı'ydı. Diğer ikisi de sizin olsun. Ya da söyleyeyim hatırlamayanlar için. Aruzu Türkçe'ye başarıyla uygulayan 3 ismimiz Tevfik Fikret, Mehmet Akif Ersoy ve Yahya Kemal Beyatlı gençler. Bu üçü aruzu Türkçe'ye başarıyla uygular. Servet-i Fünun'da bireysel yazılıyor. Toplumsal konulara değinilmiyor. Yani sanat için sanat anlayışı benimseniyor. Aşk, ayrılık, umutsuzluk, hayal kırıklığı, bireysel kaçış gibi konular işleniyordu. Servet-i Fünun'da sanat için sanat anlayışı güdüldüğü için dilimiz ağır olacak gençler ve kulak için uyak anlayışı benimsenecek. Burada dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi Servet-i Fünun'un doğmasında ve gelişmesinde önemli ismimiz kimdi gençler? Recaizade Mahmut Ekrem'di. Hatırlayalım. Tevfik Fikret'in hocasıydı Recaizade Mahmut Ekrem. Hatırlayalım. Recaizade ile Muallim Naci arasında bir tartışma geçiyordu. Neydi? Abes muktebes tartışması. Göz için kafiye, kulak için kafiye anlayışı. Servet-i Fünuncular ne yapıyordu? Recaizade Servet-i Fünun doğmasında etkili olduğu için kulak için anlayışını benimsiyordu. Bizim de içinde bir hatırlatma olsun. Gençler, Batı Edebiyat akımları önemli olacak bizimle ilgili. Şunu unutmayın. Hangi dönemde hangi edebi akımdan etkilenilmiş? Bakın bu önemli ve testlerde çıkıyor. Servet-i Fünun dediğimiz zaman Parnasizm ve sembolizm akımlarının etkili olduğunu bilelim. Biz sizinle dönemin başında klasizm, romantizm, realizm, parnasizm, sembolizm, naturalizm, kübizm gibi Batı Edebiyatı akımlarını işlemiştik. Batı Edebiyatı akımlarının genel özelliklerini bilelim gençler. Tablo altı şiirlerin ilk defa bu dönemde yazıldığını bilelim. Mensur şiirin ilk örneklerinin Servet-i Fünun'da verildiğini bilelim. Buraya dikkat edelim. Hani az önce bir şey dedim. Dedim ki size Tanzimat ilklerin yaşandığı dönemdir. İşte ilk tarihi roman, ilk edebi roman, ilk realist roman hepsi Tanzimat döneminde verilmiştir. Ancak burada kafanız karışmasın. Mensur şiir dediğimiz zaman mensur şiirin ilk örneğini biz Servet-i Fünun döneminde karşılaşıyoruz. Bilginiz olsun. Gençler, örnek soruları çözmüyorum. Hızlıca ilerlemeye çalışacağım. Şimdi Servet-i Fünun dönemi dediğimiz zaman, Servet-i Fünun şiiri dediğimiz zaman en önemli ismimiz bizim için Tevfik Fikret olacak. Aşiyan Müzesi'ne sizinle gitmiştik. Aşiyan Müzesi'ni gözünüzde canlandırın. Aşiyan Müzesi'ndeki odaları, hangi sanatçıları böyle hatırlamaya çalışın. Hatta Balmumu bir heykeli vardı. Hatta sis tablosu vardı. Hatırlayın gençler. Tevfik Fikret diyelim. Servet-i Fünun'un lideri konumunda, öncüsü konumunda olacak bizim için. Şöyle Aruzu Türkçe'ye başarıyla uygulayan isimlerden biri olacak. Onun eserlerinde özellikle hayal hakikat zıtlığı çokça yer alır. Ve gençler sizlerden şunu istiyorum. Tevfik Fikret dediğimiz zaman eserleri ve eserlerin içeriğini bilmenizi istiyorum. Eserleri nelerdi? Rübab-ı Şikeste, Rübabın Cevabı, Haluk'un Defteri, Tarihi Kadim, Şermin'in bir özelliği vardı. Şermin çocuklar için hece ölçüsüyle yazılmış ilk şiir kitabıydı Şermin. Gençler bazı şiirlerinden Sis, Tarihi Kadim, bakın Hasta Çocuk, Ramazan Sadakası, 95'e doğru, Hanı Yağma, bunlar önemlidir gençler. Bunların içeriği de çıkar. İşte Sis'te neyi anlatıyordu? İstanbul'a olan nefretini, İstanbul'un kokuşmuşluğunu anlatıyordu.
Tarihi kadimde dinlere olan olumsuz bakışını yansıtıyordu. 95'e doğru da İttihat ve Terakki Partisi'nin baskıcı yönetimini eleştiriyordu. Bunlar önemli gençler. Bir Lahzayt Ahür'de Ermenilerin 2. Abdülhamit'e yaptığı suikastı anlatıyordu. Bu içerikler bizim için önemli olacak. Tevfik Fikret şiir alanında önemli bir ismimiz. Bilelim gençler. Devam ediyorum. Tevfik Fikret'ten sonra dikkat edin. Föyü elinde olan arkadaşım varsa çıkmış soruları size bırakıyorum gençler. Çünkü Tevfik Fikret de çıkmış soru getirmiştir. Süleyman Nazif. Gençler, Süleyman Nazif'le ilgili bir şey söyleyeyim ben size. Geçen gün 3 tarih programı var. Takip eden arkadaşım varsa bilir. Orada Süleyman Nazif'in Kara Bir Gün adlı eserini sordular. Hatta ben paylaştım föyden sorular diye. O tarz bir soru föyde de vardı bizim. Süleyman Nazif'in özel hanımlar Gizli Figanlar ve Fırak-ı İran'ı bilelim. Ayrıca İstanbul'un işgal edilmesi üzerine yazdığı Kara Bir Gün adlı yazısını bilelim gençler. Dediğim gibi bu eser 3'te 3 tarihte çıkmıştı. Bilginiz olsun. Çal Çoban Çal'ı bilelim. Malta Gecelerini bilelim. Gizli Figanları, Firak-ı Irak. Unutan arkadaşlarım varsa güzel bir hatırlatma oluyordur arkadaşlarım için de. Ali Ekrem Bolayır, gençler Vatan Şairi Namık Kemal'in oğludur kendisi. Şiirimiz adlı yazısı bizim için önemli olacak. Böyle çok özellikle üzerinde duracağım bir isim olmayacak bizim için. Cenab Şahabettin gençler. Cenab Şahabettin'i biliyorsunuz, kendisi bir göz doktoru ve göz doktoru eğitimi almak için Fransa'ya gidiyor. Ve oradaki edebi akımlardan, şiirlerden de etkilendiği söyleniyor Cenab Şahabettin'in. Tevfik Fikret'le birlikte Servet-i Fünun'un en önemli ismidir gençler. Çok ağır, kapalı bir dili vardır gençler. Sanat için sanat anlayışını benimsemiştir. Önemli eserleri bizim için ne olacak? Cenab Şahabettin dediğimiz zaman karın yağışını anlattığı Elhan-ı Şita şiirini bilelim gençler. Şiirlerini topladığı kitabı Tamat'ı bilelim. Özdeyişleri, tiryaki sözleri bilelim. Gezi yazılarından Hac yolunda, Avrupa mektupları, Suriye mektupları, Afak-ı Irak, AYT testi çözen arkadaşım varsa bunlar zaten karşısına çıkar gençler. Bilginiz olsun. Gençler, Fecr-i Ati topluluğuna gelelim. Böyle Fecr-i Ati topluluğunun en önemli ismi bizim için Ahmet Haşim olacak. Çünkü topluluk bir süre sonra dağılıyor ve dağılınca da topluluğun görüşlerini benimseyen, takip eden tek sanatçımız Ahmet Haşim olacak bizim için. Ahmet Haşim'i de bir sonraki dersimizde saf şiiri işleyeceğim. O zaman işleyeceğiz. Ama Fecr-i Ati'ye bir genel özelliklerine bakalım. Fecr-i Ati ne demekti gençler? Hani derste size diyorum ya, hepiniz birer Fecr-i Ati'siniz.
Fecr-i Ati gençler geleceğin ışığı, şafağı demekti. Tekrar ediyorum. Fecr-i Ati geleceğin ışığı, şafağı demekti. Genel özellikleri nelerdir dediğimiz zaman özellikle şunu diyebilirsiniz. Türk Edebiyatı'nda beyanname yayınlayarak kurulan ilk topluluktur gençler Fecr-i Ati. Tekrar ediyorum. Türk Edebiyatı'nda beyanname yayınlayarak kurulan ilk topluluğumuzdur ve sanat şahsi ve muhteremdir sloganları vardır. Sanat için sanat anlayışını benimserler. Özellikle Fransız Edebiyatı'nı örnek aldılar gençler. Bilelim bunları mutlaka. Mensur şiir dedim. Servet-i Fünun döneminin genel özelliklerinden bahsederken az önce mensur şiirin ilk örneklerinden bahsetmiştim. Gençler, mensur şiirin ilk örneğini bize Halit Ziya Uşaklıgil veriyor. Bunu unutmayalım. Mezardan Sesler adlı eseriyle tekrar ediyorum. Mensur şiiri dediğimiz zaman edebiyatımızdaki ilk örneğini Halit Ziya Uşaklıgil Mezardan Sesler adlı eseriyle veriyor gençler. Şöyle bir sonraki ders sizinle şu şekilde bir saniye. Bir sonraki ders saf şiir anlayışını işleyeceğim gençler. Sorusu olan arkadaşım kalabilir. Diğer arkadaşlarım çıkabilir. Ancak gençler mutlaka velilerinize söylüyorsunuz. Bugün saat 5'te veli toplantımız.